Lütfen oturun. Ben Bay Byron'u çağırayım.
A, siz... Merhaba.
Merhaba Bayan Sumitra. Biz Anandi'nin köyünden geliyoruz. Komşularıyız. Ben Krishna ve bu da kocam.
Evet, sizi hatırladım. Lütfen oturun. Size içecek bir şeyler getireyim.
Hiç gerek yok Bayan Sumitra. Anandi benim köyümden. O benim kızım gibidir. Biz gelinimizin evinde asla bir şeyler yiyip içmeyiz. Ee, şey, Govind'in biraz işi vardı. Bu yüzden buraya geldik. Anandi'yi görürüz diye düşündük. Aa, şey, Bhagwati ona biraz tatlı gönderdi.
Anandi nasıl?
Anandi iyi.
O nasıl soru öyle? Anandi tabii ki iyidir. Böyle büyük bir evde Anandi'nin ne derdi olabilir ki zaten? Tanrı bu aileye bütün güzellikleri vermiş. Bayan Sumitra, Anandi'yi görmeyi çok isteriz. Biz onu görüp sonra da köye döneceğiz.
Ah Tanrım. Buraya çok yanlış zamanda geldiler. Anandi'nin bu kötü durumunu öğrenirlerse ailesi çok üzülecektir. Onların yüzüne bakamayız.
Bir sorun mu var acaba?
Hayır, sorun yok. Lütfen siz oturun. Ben hemen dönerim.
Sumitra. Sumitra, hemen Anandi'nin yanına git. Ben doktor çağıracağım.
Doktor mu?
Anandi bayıldı.
Ne?
Anandi bayıldı mı?
Bayan Sumitra, Anandi'ye ne oldu? Neden bayıldı o?
Şey, sabahtan beri ateşi var. Belki de zayıf düştüğü içindir. Ben gidip ona bir bakayım.
E, gelebilir miyim?
Şey,
Evet.
<laughs> tabii gelebilirsiniz.
Neden ağlıyorsun sen? Bay Bayron doktor getirmeye gitti. Biraz sabretmelisin. Sugna, evde mutlaka yağ vardır. Lütfen bana getir. Ayaklarına biraz masaj yaparsam kendine gelecektir.
Anandi. Anandi gözlerini aç. Bak, herkes burada. Anandi aç gözlerini kızım.
Bak, nesi var bilmiyoruz.
Merak etmeyin, kızınız iyileşecek. Herkes lütfen dışarıda beklesin.
Tamam. Sugna.
Anandi kızım.
Anne. Anne. Anne.
Anandi. Anandi kızım. Uyan hadi. Yavaş ol. Hadi kalk bakalım. Al şu ilacı iç. Yakında iyileşeceksin.
Çok acıymış bu.
Aslında acı ilaçlar hastalıkları çabucak iyileştirir. Burnunu tut ve bir yudum da iç, tamam mı?
Anandi, köyünden komşularınız buraya geldi.
Annemler mi geldi?
Anandi, annenler gelmedi. Krishna teyzenle kocası ziyaretine geldiler. Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Teyzemi görmeye gideceğim.
Sen burada bekle. Hastalık yüzünden çok zayıf düştün. Sugna, onları yukarı getir.
Tamam anne.
Anandi kızım, onlara mahzene kilitlendiğini sakın söyleme.
Neden söylemeyeyim anne? Babaannem beni mahzene kilitlediği için ateşim çıktı. O yüzden hastalandım.
Haklısın. Ama onlara bundan bahsetme, olur mu?
Ama neden yalan söyleyeyim ki? Hayır anne. Onlara yalan söyleyemem.
Kesariya Balamu avo.